Neye bakıyorsun sen?
Ne hiç? Ayşegül bir hastaneye mi gitsek ya?
Niye?
Ya ne bileyim baksınlar iyice, benim içim rahat etmedi böyle. Bir kan versen toptan ne var ne yok baksınlar işte, ne olacak?
Ya iyiyim, bir şeyim yok dedim ya. Ayrıca daha dün kan verdim.
Niye?
Hastanede virüs taraması. Seninle konuştun mu?
Ha yok ya. Yarın uğrarım ona.
Kendimi çok garip hissediyorum.
Nasıl garip?
Yani ne bileyim, garip işte. Düşünsene. İnsanın başına her an her şey gelebiliyor. Sana da garip gelmiyor mu?
Başımıza ne gelirse gelsin. Sonsuza kadar seveceğim ben seni.
Aynı sonsuzluk seni korkuturdu.
Beni korkutan sonsuzluk değil, belirsizlik. İkisinin arasında fark var. Bir teoriye göre insanların ağzından çıkan her ses, her kelime sonsuza kadar yankılanıyormuş. Biliyor muydun?
Ya.
Öyle. Düşünsene bak. İlk insandan günümüze bütün aşıkları düşün. Birbirlerine söylediklerini, bütün ilanı aşkları düşün. Bütün ayrılıkları, kalan kalp kırıklıklarını, hepsini düşün. Hepsinin sonsuza kadar yankılandığını düşün. Mesela ben sana şimdi seni seviyorum dediğim zaman seni seviyorum, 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 seviyorum. Bu sonsuza kadar yankılanacak. O da benim seni sonsuza kadar seveceğimin ispatı. Ben göremeyeceğim ama öyle.
Sevdim ben bu teoriyi. Sonsuza kadar sevinmek güzelmiş.
Çok daha fazlasını hak ediyorsun.
Sefer neredesin? Sefer.
Günaydın.
Günaydın. Hı. Nereye kayboldun sen sabah sabah?
Kahvaltılık bir şeyler almaya gittim.
İyi ama ben uyandığımda seni yanımda görmek istiyorum.
Bundan sonra bir ömür beraberiz hayatım. Canını sıkma.
Hı. Neden aldın?
Neler neler almadım ki.
Bakayım.
Hadi gel bir çay demleyelim.
Hmm. Sefer bu ne?
Yavru kartal için.
Nereden aldın bunu?
Manavdan. Bizim manav kampanya yapmış. Bir kilo portakal alana bunu hediye ediyordu. Ben de dayanamadım aldım.
Ya ben onu mu söylüyorum? Yani ne alaka diyorum.
Ya öyle geçiyordum gördüm çok hoşuma gitti. Ben de alayım dedim. Güzel değil mi? E yarın öbür gün çocuğumuz olacak değil mi?
Hayır olmayacak.
Sen ne zaman kalktın? Ne zaman uyandın? Neredesin ya?
Ne oldu? İyi misin?
Yemeğim böyle yediğim bir şey dokundu herhalde, midem bulandı.
Emin misin?
Ya ne olacak başka? Ay Poyraz lütfen bana Poyraz Junior muhabbeti yapma. Kafana atarım telefonu ha.
Aa. Niyeymiş o? Olamaz mı? Ne var?
Yok ya sanmıyorum yani.
Ya sen acaba yine de bir kontrol mü ettirsen?
Efendim? Evet. Ha, tamam geliyorum. Tamam. Adliyeden aradılar. İfade vermeye gideceğim. Şimdi bana bak. İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Hadi çıkalım. Hadi.
Ya sen nereye geliyorsun? İşine gücüne bak, ben giderim.
Ya yürü.
Allah Allah.
Ya Sefer, niye anlamak istemiyorsun? Bu hastalık genetik, çocuğa da geçebilir.
Kesin mi? Nereden biliyorsun?
Çok yüksek ihtimal. Bana da annemden geçti mesela.
Ya yüzde yüz mü? Ne malum? Belki bizim çocuğumuza geçmeyecek.
Diyelim ki geçmedi. Ya benim hastalığım ilerlerse? Ben nasıl bakacağım o çocuğa?
Ya hayatım, canım. Niye her şeye hep kötü tarafından bakıyorsun? Ha? Niçin iyimser olmuyorsun? Belki ilerlemeyecek hastalığın. Belki yüz yaşına kadar mutlu mesut yaşayıp gideceğiz.
Böyle bir ihtimal yok.
Böyle bir ihtimal var. Allah mısınız lan? Tövbe aşağıya. Ya her bir şeyi bilin.
Bana bak. Çok dikkatli kullan, tamam mı? Emniyet kemerini muhakkak tak. Işıklara falan da dikkat et, tamam mı?
Sen iyice kafayı yedin. Çocuk muyum ben ya? Tamam.
Tamam tamam. Öpeyim bir tane.
Evet.
Bir de buradan.
Of.
Hadi, hadi.
Görüşürüz.
Kemeri tak. Hadi. Her adımını takip ediyorsunuz. Her adımını. En ufak bir şeyden şüphelenirseniz bana haber veriyorsunuz.
Tamamdır amirim, merak etmeyin.
Tamam? Hadi.
Gayya kuyusuna da saklanmış olsa alırım ben alacağımı.
Ne istiyorsun sen? Ha? Manyak mısın sen? Bana bak sakın. Sakın Ayşegül'e bulaşayım deme.
Tehdit bir zayıflık göstergesidir. Bahri öğretmedi mi bunu sana? O hep öyle der. Ben tehdit etmem. Söz veririm.
Korkmuyorum senden, anladın mı? Kim olursan ol. Sakın bize bulaşma, uzak dur bizden.
Utanıyorum senden Poyraz. Bu kadar duygusal olman başımı ağrıtıyor.
Defol git. Defol git.
Hepsi manyak bunların. Hepsi manyak bunların.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.